Play to Earn Dünyası'ndan hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Birdie Shot'ı inceliyoruz. Wonk wonk. Evet dostlarım, sitemize geldik. Bugünkü menümüzde Birdie Shot var. Biliyorsunuz 10-15 gün önce Birdie Shot hakkında bir video çekmiştim zaten. Fakat turnuvaya sadece 10 gün kaldığı için bir video daha çekip hatırlatma yapmak istedim. Oyunumuzun turnuvası 10 gün sonra başlıyor dostlarım. 10 gün sonra gelecek olan turnuva ana turnuvamız değil. Bu Pre-Open Cup turnuvası 7350 dolar değerinde olacak. Yani 35.000 T-Bor'a dağıtacaklar dostlarım. Peki bu turnuvaya nasıl kayıt olacaksınız? Aşağıya bıraktığım linkten siteye girip kayıt oluyorsunuz. Ondan sonra sitedeki indirme linkinden oyunu telefonumuza indirip oynamaya başlıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi totalde 2.400.000 T-Bor'a dağıtacaklar. Yani totalde 720.000 dolar değerinde bir turnuva düzenliyorlar. Turnuvayı şu şekilde oynuyoruz. Gece 12'de turnuvamız açılıyor. 1 saat boyunca turnuvayı oynayabiliyorsunuz. Ondan sonra 3 saatlik bir ara giriyor. Ondan sonra tekrar turnuvamız başlıyor ve tekrar 1 saat boyunca oynayabiliyorsunuz. Yani 3 saat aralıklarla 1 saat boyunca turnuva oynayabiliyorsunuz. Turnuvamız ayın 15'inde gece saat 3'te başlayacak dostlarım. 1 saat oynayabileceğiz. Ondan sonra 3 saatlik bir ara girecek ve sonra tekrar 1 saat boyunca oynayabileceğiz. Bu şekilde turnuvamız ilerleyecek. Ganileri kazanmak için ne yapmamız lazım? Turnuvada rakibimizi yenip bir üst lige çıkmamız gerekiyor dostlarım. Ne kadar çok win alırsanız o kadar çok havuzdan gani kazanırsınız. Aman indiyorum. Ora gerçekten çok güzel bir platform ve Birdie Shot ile birlikte ganileri savurmaya başlayacak. Biz bu pastanın ilk diliminden faydalanmalıyız dostlarım. Bunun için oyuna erkenden girip kendimizi güçlendirebiliriz. Turnuvanın başlamasına 10 gün var dostlarım. Bu da demek oluyor ki 10 gün boyunca karakterimizi güçlendirebiliriz. Turnuvada karakterinizin gücü ve özellikleri hepsi kalacak. Bu yüzden kendinizi geliştirmeniz önemli. Mesela şu anda gördüğümüz gibi arkadaşımız bir vuruş yaptı ve bu vuruş yeterince uzağa gidemedi. Çünkü karakterinin gücü buna yetiyordu. Fakat oyunu oynayarak ve gerekli materyalleri, XP potlarını toplayarak karakterinizin level'ını güçlendirip vurduğu mesafeyi arttırabilirsiniz. Daha dengeli vurabilirsiniz. Bir sürü çeşit etki sağlıyor dostlarım karakterinizi güçlendirmek. Yani turnuvada diğer insanlardan bir adım önde olmak istiyorsanız karakterinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Ha tabii ki turnuvaya karakterinizi güçlendirmeden de girip bir şeyler kazanabilirsiniz. Fakat ben size karakterinizi güçlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü diğerlerinden 1-0 önde başlamış olacaksınız böylelikle. Oynarken aynı zamanda oyun içindeki maçları kazanırsanız günlük 1,5 ila 3 dolar arasında bir para kazanabilirsiniz. Oyunda 4 vs 4 maçlar var ve bu maça katılmak için golf topu harcamanız gerekiyor. Bu golf topunu ise günlük görevlerden kazanıyorsunuz. Bu kazandığınız golf topları ile rekabetçi maçlarına katılıp kazanırsanız 1,5 ila 2 dolar arasında bir para kazanıyorsunuz dostlarım. Yani turnuva için hem karakterinizi geliştirirken hem de ganileri cukkalayabilirsiniz. Böyle güzel bir fırsatımız mevcut. Oyunumuz bir mobil oyun, maalesef PC üzerinden oynanmıyor. Fakat hile hurda yaparak belki PC'den oynayabilirsiniz. Emülatör cartçutta yasak fakat belki de bir yolu vardır diyorum. Normalde golf oyunlarında golf silahları olur. Mesela yakından vurduğunuz golf sopası Farklıdır. Uzaktan vurduğunuz golf sopası farklıdır. Fakat Birdie Shot oyununda sopalar değil karakterlerimiz farklılaşıyor. Sopa muhabbetini böyle yapmışlar ve güzel olmuş gerçekten. En azından golf bilmeyen biri için daha mantıklı ve daha anlaşılabilir bir yapısı var. Ben oynayan herkesin başarabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten zor bir oyun değil. Sadece bazen karakterleriniz arasındaki fark açılabiliyor. Fakat bunu da oyun oynayarak kapatabiliyorsunuz. Bu yüzden endişelenmenize gerek yok. Birinci Bora Cup turnuvasında 63.000 dolar dağıtmayı planlamışlar. İkinci Bora Cup turnuvasında 189.000 ve üçüncü Bora Cup turnuvasında 378.000 dolar değerinde Gani dağıtmayı planlamışlar dostlarım. Toplamda 720.000 dolar Gani dağıtıyorlar ve bundan payımızı almamız gerekiyor. Zorundayız. Bu fırsatı kaçırırsak bana goyar. O yüzden ben buna girip oynamaya başlayacağım şimdiden. Karakterimi şimdiden güçlendirmek istiyorum. Çünkü turnuvada karakter farkından yenilmek istemiyorum. O yüzden size de girip oynamanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi ben sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Dilerseniz siteye girip kendi incelemenizi yapıp oynamaya karar verebilirsiniz. Bora Network yeni bir platform ve tanınmak için para dağıtmak zorundalar dostlarım. Biz de o dağıttıkları paradan kendi payımızı almak zorundayız. Çünkü bize Gani lazım, Gani. Evet dostlarım, bugünlük benden bu kadardı. Şimdi dilerseniz videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Birdie Shot vardı. Kendisi 720 bin dolar değerinde bir Gani dağıtıyor ve 10 gün sonra yapacakları Pre-Cup turnuvası ile bunun 7 bin dolarını zaten şimdiden dağıtmaya başlayacak. Hem bir turnuva nasıl oluyor, neler olacak, nasıl bir oynanış şekli olacak bunu öğrenmek için hem de karakterinizi geliştirmek için oyuna girip oynamaya başlamanızı tavsiye ediyorum. Aşağıya bıraktığım linkten siteye ulaşıp dilerseniz kayıt olabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan birkaç soru varsa aşağıdaki Discord linkinden bize ulaşıp aklınızdaki sorulara cevap bulabilirsiniz dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.